Evet efendim, AK Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Dış Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyonu Başkanı Zafer Sırakaya yayınladığı mesajında Sun Express tarafından Türkiye'den Almanya'ya 5-6-7 Mayıs tarihlerinde uçuş gerçekleştireceğini duyurdu.
Koronavirüs salgını sebebiyle ülkeler arası giriş çıkışların yasaklanması dolayısıyla havayolu şirketleri de uçuşları durdurmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hafta başında yaptığı açıklamada Türkiye dışında yaşayan yaklaşık 25 bin vatandaşın Ramazan'ı ve Ramazan bayramını evlerinde geçirebilmesi için tahliye uçuşların başlayacağı müjdesini vermişti. Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamanın ardından bazı havayolu şirketleri belirli tarihlerde Türkiye-Almanya arasında uçuşların başlayacağını duyurdu. AK Parti İstanbul Milletvekili ve TBMM Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyonu Başkanı Zafer Sırakaya yayınladığı mesajda Sun Express tarafından Ankara, İzmir, Antalya ve Adana'dan Almanya'ya 5, 6, 7 Mayıs tarihlerinde uçuş gerçekleştirileceğini duyurdu. Uçuşlardan Alman vatandaşları, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup Almanya'da oturma iznine sahip olanlar katılabilecek. Uçuşla ilgili rezervasyon ve detaylı bilgilere acenteler ve 444 0797 numaradan ulaşılabilecek.
Efendim sizler için derlediğimiz haber bültenini hep birlikte izledik.